Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, herkesin beklemiş olduğu Vişne madencilikle alakalı finansal tabloları, fiyat tespit raporunu 2-3 dakikalık üstad size özetleyecek. Daha sonrasında ben size puanımızı ve verdiğimiz yorumdan bahsediyorum. Yorumu anlatıyor olacağım. Zaten katılacağımızı söylemiştik daha öncesinde. Ortalama 5000 lira, 5000 liradan az olmamak kaydıyla, yani parası olmayan, çok fazla para bağlamak istemeyenler 3500 liradan aşağı olmamak kaydıyla başvuru yapabilirler isteyenler. 5000 lira civarında da başvuru yapacağımızı söylemiştik. Şimdi puanımıza ve yorumumuza gelelim. Öncelikle üstadı dinleyeceğiz. Ondan sonra ben size bu video ile alakalı puan ve yorumumuzu ifade ediyor olacağım.
Finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu ben özetleyeceğim. Şirketin finansal tablolarına baktığımızda öncelikle hasılat tarafında 2021 yılında 924 milyon, 2022 yılında 1.4 milyar, yine 2023 yılında da 1 milyar 350, 1 milyar 338 milyon iyi bir kar artışı var. 2023 yılında birazcık sabit kalsa da 2022 yılında iyi bir artış söz konusu. 2023 yılının ilk 9 ayında 975 milyonluk hasılat elde edilirken 2024 yılının ilk 9 ayında ise 830 milyona düşmüş bu rakam. Brüt karda 2021 yılında 236 milyon, 2022 yılında 414 milyona yükselmiş, 2023 yılında ise 353 milyona düşmüş. Yine 2023 yılının ilk 9 ayında 232 milyonluk brüt kar varken 2024 yılının ilk 9 ayında ise 163 milyona düşmüş. Esas faaliyet kar tarafında 2021 yılında 147 milyon, 2022 yılında 261 milyon, 2023 yılında ise 142 milyon esas faaliyet karı var. 2023 yılının ilk 9 ayında 82 milyonluk esas faaliyet karı varken 2024 yılının ilk 9 ayında 33 milyona düşmüş. Net dönem karına baktığımızda ise 2021 yılında 264 milyon, 2022 yılında 276 milyon, 2023 yılında ise 190 milyon net dönem karı var. Şimdi asıl 9 aylıklara baktığımızda 2023 yılının ilk 9 ayında 2 milyon net dönem karı varken 2024 yılının ilk 9 ayında ise 26.5 milyona yükselmiş. Bu kadar yükselmesinin sebebi bir, pazarlama giderlerindeki azalış, İkincisi ise diğer faaliyetlerden elde edilen karlar net dönem karını arttırmış durumda.
Fiyat tespit raporuna baktığımızda ise burada iki tane yöntem kullanılmış. Bir tanesi indirgenmiş nakit akışları yöntemi %40 ağırlık verilmiş. Diğeri ise piyasa yaklaşımı benzer şirket çarpanları yöntemine %60 ağırlık vermiş. Burada ben fiyat tespit raporunu beğendim. İndirgenmiş nakit akışları yöntemine göre şirketin değeri 5.7 milyar bulunurken buraya %40 ağırlık verilmiş. Piyasa yaklaşım şirket benzer çarpanlarına göre şirketin değeri 3.9 milyar bulunurken buraya ise %60 ağırlık verilmiş. Yani daha iskontolu çıkan değere daha fazla ağırlık verilmiş. İNA yöntemine göre %40 ağırlık verince 2.3 milyar %40 ağırlığı. Piyasa yaklaşım ve şirket benzer şirket çarpanlarına göre %60 değerlendiğinde ise 2.3 milyar çıkmış. Toplamda 4.6 milyar. Ödenmiş sermayesi 100 milyar. Bir hissenin fiyatı 46 lira 81 kuruş bulunmuş. Buraya da %20 ağırlık verilmiş. Halka arz fiyatı da 37 lira 44 kuruş bulunmuş. Şimdi burada %20 iskontoyu ben beğenmedim. %20 iskonto şöyle. Yani halka arza katılımcı sayısının 150 bin lira kadar düştüğü bir durumda burada %20 değil %35 gibi bir iskonto ya da %30'un üzerinde bir iskonto yaparsınız. Burada hisseyi daha cazip hale getirebilirsiniz ama yine de çarpan yöntemlerini kullanılan yöntemleri beğendim diyebiliriz.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar Üstad'a. Şimdi gelelim puanımıza ve verdiğimiz yoruya. Şirketin sektörü taş, toprak ve son dönemde inşaat sektörünün canlanması bekleniyor. Artı 1 puan. Şirketin ihracatının satışlar içerisindeki payı %9 nötr. Halka arz gelirinden 600 milyon TL şirketin kasasına girmesinden dolayı artı 1 puan. Halka arz büyüklüğü ek pay satılırsa 900 milyon ve yüksek değil arkadaşlar. Küçük bir halka arz artı 1 puan. Fiyat istikrarı 15 gün süreyi kapsayacak şekilde yapılacak. Artı 1 puan. Şirketin çarpanları FK 20.4 iken PDD'si 1.6, sektör ortalamasının üzerinde. Eksi 1. Halka arz gelirinin %80'i yatırımlar için kullanılacak. Artı 1. 2023 Şubat ayında yaşanan deprem şirketi olumlu etkileyecektir. Kentsel dönüşüm projesi artı 2. Şirketin fabrikaları Suriye ve deprem bölgesine yakın olduğu için avantajı var. Artı 2. Şirketin satışları geçen yıla göre %15 düşmüş. Eksi 1 puan. Şirketin net borcu %100'den fazla artarak 111 milyon seviyesine gelmiştir. Eksi 1 puan. Katılım endeksine de uygun. Halka arza verdiğimiz puan 6 arkadaşlar. Şirketi beğendik. Halka arza da katılacağız. Bilginiz olsun. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve alt taraftan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl aboneliklerimiz de var. WhatsApp katıl aboneliğimiz var. Onu da incelemenizi tavsiye ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.